Bugün bahçeden yayın yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba. Ramazan bayramınız mübarek olsun. <laughs>
Merhabalar dostlar, bayramınız mübarek olsun.
Bugün bayramlaşalım değil mi sen?
Evet, bayramlaşalım.
Aynen. Nasıl görünüyoruz bilmiyorum şu an.
Bakalım nasıl gözüküyoruz, kimler gelecek? Hiç fikrimiz yok.
Aynen, aynen. Hava rüzgarlı. Güneşli ama rüzgarlı gördüğün gibi.
Evet.
Biz de bugün bahçedeyiz. Şöyle bir kameramızı çevirebiliyor musun Seher?
Kameramızı bozmayalım lütfen.
Bozmayalım. Aynen. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? Bayram nasıl geçiyor? Bizim öyle sessiz, sakin, durgun, kimsesiz, <laughs> yetim. Anadan yetim, babadan öksüz. Güzel, güzel.
Yok, şey için yapıyorum şöyle.
Evet, bir tane konuğumuz var şu an Seher.
Kedi mi geldi?
Yok, orada bir tane.
<laughs> Kedi mi? Kedidir kedi.
Yok, bir tane konuk geldi orada.
Kim gelmiş?
Bilmem, balkonda.
Gitmiş.
Gelmiş gitmiş.
Gelmiş gitmiş.
Evet, acaba. Aynen, şu an canlı sohbetimiz yok arkadaşlar. Biraz sonra olacak. Şu ansızın açtık bugün. Saat öğlen herhalde. Yatıyor herhalde herkes abi.
Erken daha sanırım.
<laughs> Nasıl erken?
Yani ya da şey, herkes şimdi şu anda akrabalarıyla görüntülü sohbette konuşuyor.
Aynen. Olsun, bunu izlerler işte. Buna da bakarlar. Bu da bir video olmuş oldu. Bayram sabahı videosu.
Evet, iyi bayramlar arkadaşlar demek için açmış olduk biz de.
Biz de bayramlaştık ailemizle. Sohbetleştik. Serhat aradık. Sedat aradık. Sedat temizlik yapıyordu. Kayınbiraderim onun kendisi. Duvarları siliyordu. <laughs> Kayınvalidem bir kahvaltı yapıyordu. Hüseyin abi falan. Annem bir kahvaltıdaydı. Bizim her sabah bayramlarda kahvaltı yapardık şeyde, değil mi sen?
Evet.
Kız kardeşimle giderdik. Orada kahvaltı yapardık. Sabahları. Her geleneksel sabah bir saat 8'de bayram namazından sonra çıkınca 7.30-8 gibi oraya giderdik. Kahvaltımızı yapardık. Orada bütün akrabaları, eş, dost, sohbet, muhabbet dolaşırdık. Ama artık işte 2 yıldır, iki bayramdır diyelim daha doğrusu, 1,5 yıldır. Böyle herkes birbirinden uzak. Bir bayram yaşıyoruz. Neyse, bunu da hayatımızda görmüş olduk. Ha?
Aynen öyle.
Sen devam bakıyorsun. Kendine mi bakıyorsun?
Kendime bakmıyorum. Gelen var mı diye bakıyorum. Nereye bakayım ya? Böyle mi bakayım?
<laughs> Aynen.
Allah Allah. Nereye bakayım?
Aynen.
Hayır, işi gücü beni eleştirmek yani. Başka bir şey.
Şu an masa kurduk bahçeye. Öğlen yemek yiyeceğiz burada. Değil mi?
Evet.
Burada yiyelim biz yemeğimizi.
Yiyelim.
Aynen. İstersen yayını durdurabilirsin. Sonra da tekrar açabiliriz.
Aynen. Biraz sonra tekrar açalım.
Tamam, bir daha açalım. Durdurma nereden oluyor?
Durdurulmuyor. Kapatıyoruz, ondan sonra açacağız.
Tamam, o zaman tekrar görüşelim. Biraz sonra.
Aynen.